Hoş geldiniz. Tavuklu pilav yapmak için tavuk etine ihtiyacımız var. Hem çorba hem de pilav yapmak için tavuk etini haşlıyoruz. Tavuk suyu çorbayı önceki videoda yapmıştık. Tavuk etinin haşlanması kısmını detaylı olarak o videoda izleyebilirsiniz. Pilavımızda kullanmak için haşlanmış olan tavuk etini kemiklerinden ayırıp küçük küçük parçalıyoruz. Önceden haşlayıp dondurduğumuz nohuttan bir bardak hazırlıyoruz. 2 bardak pirinci süzgüye koyup yıkıyoruz ve birkaç dakika suyun süzülmesi için bekliyoruz. Pilav yapacağımız tencereye 2 servis kaşığı ayçiçek yağı koyuyoruz. Ayrıca, farklı lezzetleri algılamak için bir servis kaşığı zeytinyağı koyuyoruz. Yağın kızdığını algılamak için 1-2 adet şehriye tanesini yağın içine atıyoruz. Yağ kızdıktan sonra, yıkayıp suyunu süzdüğümüz pirinci tencereye ekliyoruz. Sonra, pirinci güzelce kavuruyoruz. Tuz ekliyoruz. Tuz miktarını, kendi zevk ve sağlık durumunuza göre ayarlayınız. Küçüklemiş olduğumuz tavuk etini ekliyoruz pilavımızın içine. Nohutumuzu da ekliyoruz. 3 bardak su ekliyoruz. Tencerenin kapağını kapatıyoruz ve ocağı kısık ayara alıyoruz. Buraya kadar izlemişken videoyu beğeni yaptınız mı? Eğer beğeni yapmamışsanız, beğenmediğiniz noktayı yorumlara yazar mısınız? Yaklaşık 20 dakika sonra pilavımız pişmiş olacaktır. Ocağı kapattıktan sonra, tencerenin içinde olacak su buharının yoğuşmasıyla pilavın lapalaşmasını önlemek için havlu koyarak tencerenin kapağını kapatıp 10-15 dakika pilavı dinlendiriyoruz. O arada, burayı ilk kez ziyaret ediyorsanız, güzel ve kolay tarifler için abone olur musunuz? Arzu ederseniz, karabiber serpebilir veya sevdiğiniz bir sos dökebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.